Biz mahalleden arkadaşız tabii ben.
Tamam, bu kadar basit yani. Çok üstünde mahalleden tanışmışsınız yani.
Var. O beni görmüş, beğenmiş ama ben onun hiç farkında değilim. Neyse bu bana bakmaz demiş. Bu kadar bakmaz demiş. Kendine o kadar güvensiz ki tam karşıma 10 yıl sonra çıkıyor.
Oo.
Tabii ben o sıra öğretmenlik yapıyorum. Bana Instagram'dan mesaj atıyor sürekli. Ondan sonra ben cevap atmıyorum. Bir gün öylesine herkes gide olduğu gibi ben de nedense isteksizce cevap attım ona. Hiç istemiyorum ama. Bir süre orada konuştuk. Hiç numaramı falan da vermedim. Sonra aradan bir süre geçti, numaramı verdim. Sonra mesaj...
Sebep?
Demek ki ben de konuşmak istiyormuşum, doğruyu <laughs> söylemek gerekirse. Neyse konuştuk konuştuk. Sonra bir gün bana mesaj attı. Okuluna gelebilir miyim? Okul çıkışında mangala gidelim. Tabii kabul etmedim. Yalnız
Niye mangal? Ya mangal kaçar mı ya?
Adamın değişik bir teklifi var. Bütün kızlara mangala gidelim mi yazıyor yalnız.
Bütün kızlar derken?
Bütün kızlar. Yani şu ana kadar görüşmek istediği bütün kızlara mangala gidelim yazmış. Adam değil.
Demek ki mangalı çok seviyor ve bir centilmen olarak sevdiği şeyi beğendiği hanımlarla paylaşmak hoşuna gidiyor.
Evet.
Doğru mu?
Değil mi?
Kesinlikle ben de böyle düşünmüştüm. <laughs> Sonra neyse biraz ikna etti falan. İyi gel dedim. Ama dediğim saatten önce gelmiş. Ben teneffüse çıktım. Beni aradı. Okulun bahçesine çıkar mısın dedi. İyi çıktım.
Orada mangalı yelliyor değil mi? Karşı kaldırımda.
Ben Hüseyin'i ilk defa göreceğim. O beni görmüş, beğenmiş, yıllar geçmiş ama ben onu hiç görmedim.
Ama telefonunu verdin.
Telefonumu verdim.
Hiç görmediğin halde.
Hiç görmediğim halde. Bende de çılgınlık işte. Ondan sonra neyse teneffüste çıktı.
Elti, elti. Pekala, pardon.
Sonra ben şu arabanın içindeyim dedi. Arabanın modelini tarif etti. Neyse gördüm onu. Ondan sonra bana dedi ki çıkışta bekle dedi, mangala gidelim. İyi tamam. Ondan sonra neyse mangala gideceğiz diye çıktık ama mangallık hiçbir malzeme yok. Neyi yakacaksak ya da neyi yiyecek. <laughs> Sonra gittik oturduk. Adam bana şu şekilde anlatıyor kendini. Bir insan kendini över veya beni över. Ben asla evlenmem. Aynen böyle ciddi bir şekilde. Ben hiçbir kızla evlenmeyi düşünmem.
Niyeti ne yapacakmış?
Yani öyle görüşecekmiş.
Evlenmeyi.
Beni çok beğeniyormuş ama evlenmeyecekmişiz. Öyle görüşecekmişiz. Ondan sonra tabii ben dinledim, sakin bir şekilde dinledim, dinledim. Bitti mi dedim. Bitti dedi. Ondan sonra ben dedim ki yanlış kapı, yanlış numara, yanlış. Her şey yanlış. Benim numaramı da sil, bir daha beni de arama, görüşmeyelim dedim. Bana dedi ki, işte burada başlıyor her şey.
Ben dedi yıllar önce seni beğendim. Şu ana kadar da hep aklımdaydım. Bir resim çekinebilir miyiz dedi. Allah'ım manyak mısın nedir? Resmimi ne yapacak?
Koleksiyonda.
Kız koleksiyonuna ekleyecek herhalde. İyi dedim. Neyse o zaman çekinelim, ne olacak? Ondan sonra ben de istemiyorum lafta bunu ama o gün onunla görüşeceğim diye bir süslendim bir süslendim. Ondan sonra neyse çektik. Ben dedim ki bu fotoğrafı eve gidince sil. Adam silecekse niye çekti? İşte bendeki de kafa. Sonra neyse birbirimize söz verdik. Beni bir daha aramayacak. Ben onu zaten aramayacağım. Çünkü bu amacı dalga geçecek, konuşacak öyle, gönül eğlendirecek falan filan. Ben de kabul etmedim tabii doğal olarak. Neyse eve gittik. Ben de eve gittim. Dedim ki ya bu resim çekindik ama bu resim nasıl bir resim çıktı? Bir atsın bana. Buna mesaj attım, sen kimsin?
Silmiş seni.
Beni silmiş. O kadar hızlı adam. Yeni yelkenler.
Bayağı. Bu da yapılırmış.
Çok iyisin.
Ay.
Bak çok uzun zamandır duyduğum en karizmatik hikaye bu.
Taktik uygulamış.
Ay.
Siz kimsiniz yazdı bana.
<laughs>
Ben dedim ki hani öğlen hatırlatıyorum yalnız adamı. Hani öğlen buluştuk, mangala gittik ama mangal yakmadık. İşte o benim hani dalga geçmek istediğin kız falan. Ha o sen misin? Böyle bu çok ciddi bir şekilde. Evet benim hani bir resim çekinmiştik, atar mısın? Ben sildim onları da.
Ay.
Ama silmemiş yalan.
Ay çok ağır.
Ben direkt engel.
Ama beni kandırıyor. Ben peşinden koşacağım.
Ha.
Gerçekten de öyle oldu.
Ha.
Çok.
Ona
Aa, taktik
<laughs> İşe yaramış.
Ya kaçan.
uygulamış.
Hüseyin çok iyiymiş be. Vallahi.
Taktik uygulamış. Ya sen avlanmışsın bebeğim.
Ama olayın sonu çok kötü oldu.
adam taktiği çoktan çözmüş.
<laughs>
Ben sadece içimde öyle oynuyorum. Farkında değilim. Sonra neyse resmi attı bana. Ben buna yalvardım, yakardım. 4-5 gün yalvardım resmi at diye. İstemiyorum lafta ben de. Yalnız resmi istiyorum. Neyse resim bana geldi. Ben yatıyorum. Şu şekilde bakıyorum. Allah'ım ne kadar yakışmışız. Yok ya. Olamaz ya. Allah bizi birbirimiz için yaratmış. Yok olamaz. Vallahi çok güzel. Acayip yakışmışız falan. Neyse ben...
Şu az önce yaptığın şey bayağı bir hastalık biliyorsun.
Aynen. <laughs> Kendi kendime konuştum, sordum, sohbet ettik falan. Ondan sonra neyse. Tabii ben bunu beğenmeye başladım artık. Lafta o beni beğenip peşimden koşuyordu ama hikaye tersine döndü.
Aslında bu ara ağlarını örmeye başlamış ya.
Hüseyin Bey telefonlarıma cevap vermiyor.
Haberim yoktu. <laughs>
Benimle görüşmek istemiyor.
Başından beri amaç buymuş bence.
Ondan sonra beni kendinden vazgeçirmek için bana sürekli ben başkasıyla görüşüyorum. Şöyle böyle falan diyor. Ondan
Biraz daha anlatma bak, Hüseyin heykelini dikeriz şuraya.
Sonra neyse tabii ben bu arada ona aşık oluyorum. Çünkü o gittikçe benim, o benden kaçtıkça, hayat gerçek aşkın kanunu bu herhalde.
Daha değerli.
O benden kaçtıkça benim gözüme daha yakışıklı, daha böyle o kimsede olmayan ilginç bir adam, ulaşılmaz bir şey.
Ulaşılmaz.
Ondan sonra daha önce görmediğim bir yakışıklılık falan. Bir anda adama bir yakışıklılık sardı, böyle bir kimsede olmayan bir karizma falan. İyi, her şey çok güzel. Ben son sürat koşuyorum. Adam da benden geri kaçıyor son sürat tabii. Bir gün beni çağırdı. Aradan biraz zaman geçti. Ben çok ciddiyim. Kendimce evleniyorum. Düğünü neredeyse tutacağım yani. Adam beni yanına çağırdı. Seninle ciddi bir şey konuşacağım. Ben evlenecek tabii. Ne konuşabilir? Çünkü ben onu seviyorum. Gittim yanına. Benim sana diyeceğim bir şey var dedi. Neymiş dedim. Benim seninle evlenme olasılığım trilyonda bir. Sen yoluna bak, çok iyi bir kızsın dedi.
Ay. Ben
Ben de evlenmeyi düşünmüyorum bir kere.
Ya bunun dizisi olur öyle söyleyeyim.
Seninle
vallahi
Çok yani.
bir kere seninle bir alakası yok dedi.
Olay burada başlıyor, o değil de.
Ayşe, Fatma hiç fark etmez.
<laughs>
X kişisi dedi. Kim gelirse gelsin dedi. Ben evlenmeyeceğim dedi. Sen de kandırılacak bir kız değilsin gördüğüm kadarıyla dedi. Bu iş bir de bitsin dedi. Ama bana teklif sunuyor. Bugün dedi düşün. Yarın gel dedi, kararını ver.
Soru ne burada, neyin kararını vereceksin?
Ben onunla görüşeceğim ama evlenme gibi bir hayale kaptırmayacağım kendimi.
flört.
Sadece çıkacakmışız. Tabii ben bunu kabul eder miyim?
Yani.
Etmem. Gittim eve tabii. Düşünüyorum tırın tırın ne yapabilirim? Ben bundan vazgeçmem. Bu benden vazgeçiyor. Ne yapabilirim? O zaman şöyle düşündüm. Ben de ona bir teklif sunayım dedim. Teklife teklif dedim.
Güzel, şirket genel kurulu gibi gidiyor ilişki.
<laughs> Aynen sözleşmeli. Gittim. Bana dedi ki kararın neyse dedi saygı duyuyorum. Ben olsam ben de ayrılırdım. Sen çok haklısın dedi. Ben yo ayrılmayacağım ki dedim. Bana böyle bir baktı. İyi misin falan dedi. Çok iyiyim dedim. Nasıl yani dedi. Benle görüşeceksin dedi. Evet seninle görüşmeye devam edeceğim dedim. Ama benim de sana bir şartım var dedim. Neymiş dedi. Bana söz ver dedim. Hüseyin çok dürüst bir adamdır. Dürüstlüğünü çok sevmiştim bu arada tanıdıktan sonra. Bana dedim beni tanımadan dedim benden ayrılmayacaksın dedim. Bir gün Belma nasıl biri diye sana sorduklarında Belma şöyle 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 birisi diyebildiğin gün ayrıl, arkana bakma, ben de sana hiçbir şey demeyeceğim dedim. Birbirimize bir söz verdik. Bu söz zaman aşımında tabii Hüseyin Bey beni tanıyor ve bana aşık oluyor ve sonra mutlu son.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.